yirmi beş Kasım bin dokuz yüz on yedide cesareti kanından, iradesi çelikten bir yiğit, Türk milliyetçilerinin başbuğu, Türk'ün milli davasının topraklarında ömrünü adayacağı dava için dünyaya gözlerini açtı. İşgal altındaki Türk vatanı Kıbrıs'ta okurken Atatürk'ün resmini indirmeye çalışan öğretmenine verdiği ders, ruhunu saran Türklük ateşinin ilk kıvılcımı oldu. En büyük hayali büyüyünce asker olmak ve Kıbrıs Türklerini hürriyetine kavuşturmaktı. seksen yıllık ömrünü Türk'ün gören gözü, işiten kulağı olarak geçirdi. Her hakikatin önce hayal ile başlayacağına olan inancıyla gözünü kırpmadan memleket için, millet için hayal kurmaktan, rüya görmekten asla vazgeçmedi. Pusulası Türk'ün iradesi, hedefi Türk milletinin en ileri seviyeye yükselmesi, hayali ise Türk dünyasının birleşmesiydi. Kuvvetimizi sevgi ve saygıya dayanan bağlarımızdan aldığımızı, kutlu geleceğimizi her daim bir ve beraber kalarak sağlayacağımızı biliyor ve hep onu anlatıyordu. Şanlı tarihimizin başarılarıyla, ilim ve bilimin rehberliğiyle, milletine bağlı, devletine sadık Türk gençliğiyle hayallerinin hakikate kavuşacağından asla şüphe duymadı. Türk devletinin gücünü ve Türk milletinin teminatını hepiniz birer Türk bayrağısınız diyerek seslendiği gençlerde gördü.
Kendinizi teker teker Türk bayrağı gibi görmelisiniz. Nasıl bayrağımızın üstünde en küçük bir lekenin bulunmasına, en küçük bir tozun konmasına müsaade edemezsek ve kendi üzerine en küçük bir lekenin konmasına razı olmamalıyız.
Kasvet bulutlarında, karanlık sis perdelerinde yönünü kaybetmeyen, bütün zorluklara rağmen umudunu yitirmeyen, ülkesi için her fedakarlığa göğüs geren Başbuğ Alparslan Türkeş'i anmak, Anadolu'nun en ücra köşesindeki insanların umutlarını, heyecanlarını hatırlamak anlamına gelir. Aramızdan ayrılışının yirmi dördüncü yıl dönümünde Türk milletinin bu topraklarda verdiği mücadelesinin bayraktarı, büyük devlet ve siyaset adamı Başbuğumuz Alparslan Türkeş'i sevgi, saygı, minnet ve rahmetle anıyoruz.